9. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa 135. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa 135 cevapları. Gün Yayınları. Güneydoğu Anadolu'nun güneyi de en az yağış alan yerlerdendir. Bu kesim yılda ortalama 300 ile 500 mm arasında yağış almaktadır. Orta derecede yağış alan yerler yılda ortalama 500 ile 1000 mm arasında yağış alır. Orta Karadeniz, Marmara, Ege ve Doğu Anadolu'nun bazı yerleri bu bölgede yer almaktadır. En çok yağış alan yerlere yılda 1000 ile 2304,1 mm arasında yağış düşer. Bu bölgenin başında ülkemizin en çok yağış alan yeri olan Rize, 2304,1 mm gelir. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Menteşeler, Toroslar ve Güneydoğu Torosların bazı yerleri en fazla yağış alan bölgelerdendir. Harita 1, 5, 18, etkinlik tablodaki şehirlerin yıllık yağış miktarı ile yağış rejimlerini inceleyerek aralarındaki farklılığı yorumlayınız. Vardığınız sonuçları defterinize yazınız. Cevap, tablodaki şehirlerin yıllık yağış miktarı ile yağış rejimleri kara ve denizlerin dağılışı, dağların uzanış yönü ve yüksekliği, yükselti farkları ile hava hareketlerine bağlı olarak değişmektedir. 9. Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 135 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.